Bir sürü ilahlar çıkarttı ortaya. Geçen gün bunların hepsini söyledik. Geçen haftaki vaazımda ne demiştim? Samireli kadın. Samireli kadın da demiştik ki orada bir sürü kadının kocaları vardı. Bu kocaların her birisi birer ilah, yani birer tanrıydı onlar. Her birisi birer tanrıydı. Ve sonra başka tanrılar da çıkarttı şeytan. İbrahim'den bu yana. Başka tanrılar da var. Biliyorsunuz hepsinin ismini söylemeye gerek yok. Birileri çıkıyor ben peygamberim dedi çıktı. Birisi bilmem ne yaptı. Biri dedi bu son kitap dedi. Şu dedi bu dedi. Bunların hepsi Tanrı'dan olmayan şeylerdi. O yüzden de ve bunların her birisi onu Tanrı olarak biliyorlar. Peki neden Tanrı olarak biliyorlar? Bu insanlar bulundukları toplumda öyle bir toplumda doğdukları için, bu insanlar öyle bir ailede doğdukları için kendilerini o inanışa bağlı zannediyorlar. Halbuki Tanrı diyor ki ben sana akıl verdim. Sadece akıl verdiğim, aklı selim olan insandan hesap sorarım. Yani bugün herhangi bir aklı kıt olan insan, delihanede yatan, tımarhanede yatan bir insandan Tanrı hesap sormayacağını söylüyor. Burada yazıyor. Burada ayet var. Ama akıllı olan insandan hesap soracağını söylüyor. Çünkü niye? Kendisi karar verebilir. Aklı var, fikri var. Yani yaşamı idame ettirebilecek bir kabiliyeti var. O yüzden de burada Tanrı ona soruyor. Sen beni seçtin mi diyor yani. Sen beni seçtin mi? Hayır. Kimi seçtin? O şeytanın icat ettiği o tanrılardan herhangi birisini seçtin. Niye? Ben burada doğdum. Senin doğmuş olman aklını kaybetmiş olmana sebep değil ki. Yani senin aklın var, fikrin var. Nerede doğdun? Bu toplumun içinde doğdun. Bakarsın aile neye inanıyor? Aile neye inanıyor? Ha, inandığı neymiş? Bu. Açarsın o kitabı, bir okursun. Dersin ki bakalım bu Tanrı'nın kitabı mıdır, değil midir? Bakarsın. Sonra Tanrı'nın kitabı olduğunu iddia ettikleri başka kitaplara da bakarsın. Ama bu işin temeline bakmalısınız. Hiç başka kitaplara bakmaya gerek yok. Nereden başladı inanç? İbrahim'den başladı. İbrahim'den başlayan kitap hangi kitap? İşte bu. Sadece buna baksanız zaten her şey çözülecek. O yüzden de yani eğer bugün siz bu doğduğunuz toplumun inancı buydu diye kendinizi bu şekilde savunamazsınız. Çünkü siz aklı kıt insanlar değilsiniz. Her birinizin aklı var, fikri var. Aklı fikri olan insanlara söylüyorum. Yani kendisini idare edebilene. O yüzden de sizin göreviniz var. İnsan olarak göreviniz var. Nasıl kendinize bir eş seçiyorsunuz? Nasıl kendinize bir eş seçiyorsunuz? Diyorsunuz ki ben bununla evleneyim. Kendinize bir iş seçiyorsunuz. Kendinize bir meslek seçiyorsunuz. Kendinize yaşayacağınız bir yeri seçiyorsunuz. Değil mi? Neden? Çünkü aklınız var, fikriniz var. O yüzden bunu yapıyorsunuz. Yani tercih hakkınızı kullanıyorsunuz. İşte inancınızda da aynı şekilde Tanrı sizden tercih hakkınızı kullanmanızı istiyor. Anladınız mı? Yani gerçek Tanrı'nın kim olduğunu bilmenizi istiyor. Hepsi bu.
Başka bir şey yok. O yüzden de siz imanlılar, iman ettikten sonra bile ailenizin içerisinde başka tanrılara inanan insanlar var. Biliyoruz, biliyorum, benim de var. Benim ailemin içinde de var, dolu. Şimdi sırf bunlara hoş gözükmek için canım bir problem yok ya, fark etmez. Hepimizin tanrısı bir zaten dediğim zaman ben ne demiş oluyorum aslında ona? Demiş oluyorum ki senin elindeki kitapta Tanrı'dan demiş oluyorum. Yani aslında söylediğim söz bu oluyor yani. Söylediğim söz, elindeki kitap Tanrı'nın kitabı, inandığın peygamber Tanrı'nın peygamberi, gittiğin yol doğru, yani bir problem yok. Sorun yok. Böyle gidebilirsin diyor. Bu da ne oluyor? O insana bir güven veriyor, güvence veriyor. Neymiş efendim? Kardeşlik belirtisi göstereceklermiş. Ya kardeşim, sen kardeşlik belirtisini onu kurtarırken göster. Sen kardeşlik belirtisini adamın gittiği yanlış yolda, yanlışını göre göre, yanlışını destekleyerek bir insana kardeşlik göstergesi gösterilir mi? Adamın yanlışını destekleyeceksin. Diyeceksin ki bir problem yok, iyi ya, problem değil, güzel. Seninki de iyi oldu. Sen de zaten aynı Tanrı'ya inanıyorsun. Önemli değil, bir de bir şey uydurmuşlar. Ne fark eder canım, birimiz oradan gidiyoruz, birimiz buradan gidiyoruz. Sonuçta yol aynı yere çıkıyor. Bak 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 bak. Abi nasıl aynı yere çıkar? Aynı yere çıkması için onun elinde kitapta böyle bir kitap olması lazım. Onun elinde kitap böyle bir kitap değil. Nasıl aynı yere çıkar arkadaşlar? Yani siz bunu nasıl anlayamıyorsunuz? Böyle bu kadar şeytanın güzel bir oyununu nasıl fark etmiyorsunuz? İsa size demedi mi? Yılan kadar kurnaz, güvercin kadar uysal olun diye. Yani siz insanlara şirin gözükmek için, etrafınıza 3-5 tane insan toplamak için niçin böyle yalanlara ortak oluyorsunuz? Ve insanları zor durumda bırakıyorsunuz. Bunlar doğru şeyler değil. Bayram seyran. Senin ülkendeki her bayramı kutluyor musun? Her bayramı kutluyor musun kardeşim? Sen bayram kutlamayana ceza mı veriyorlar? Öyle bir devlet var mı? Bayram kutlamayana ceza veren bir devlet daha hiç duymadım hayatımda. Yok zaten. Yani siz insanlara niçin sırf insanlara güzel gözükmek için, şirin gözükmek için